Günaydın. Nasılsınız?
Anne, hani bende ChatGPT var diyor.
Annem söyle, story'deyim. ChatGPT var annem tabletinde.
Yok.
Tamam. İşim bitsin hemen bakayım. Uygulamalardan indir.
Ama paralı.
Parası ödeniyor onun. ChatGPT'nin premium'u var. Sen uygulamayı indir. ChatGPT'yi çok kullanıyor Gülce. Sizin de çocuklar kullanıyor mu? Ne soracaksın ChatGPT'ye?
Hı. İşte ödevim.
Ödevlerin hakkında mı konuşacaksın? Evet, güzel bir gün olsun.
Bazen de oyun oynarım.
Gel bir tane öp anne. Gel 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 gel. Merhaba de, bak burada herkes var.
Ama
<laughs>
ben gidiyorum.
Bugün saçınızı tam örgü yapalım dedi Yıldız. O örgü yaparken ben hemen ojelerimi sürdüm. Yoksa ki bana asla oje sürdürmüyor. Siz sürmeyin ben <laughs> sürerim diye. Biraz taşıyorum. Nasıl oldu?
Gözükmüyor.